Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle gözü kapalı pet takası yapıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, şimdi ilk takasımıza geçelim. İlk sen koy Turna. Evet, Turna'ya şu an bekliyoruz koyması için. Binek korgi köpeği koydu. Yes be! Evet, ben ona Dalmaçyalı veriyorum. O bana şey veriyor. <clears throat> O bana... Şimdi aynı petleri geri koyuyoruz. Turna koy koy köpeğini.
Koydum.
Ben ne vermiştim?
Sen
Aa, şunu vermiştim. Yes ve ilk takasımızda ben kârdayım. O bana binek korgi köpeği verdi. Ben ona e, bebek Dalmaçyalı verdim. İlk ben koyuyorum bu sefer. Bu. Seçtin mi?
seçtin.
Eşek. Sıra Turna'da. Ya <laughs> Turna ya. Rakun koydu ya. Bu arada gözümüz kapalı arkadaşlar.
Evet. Bu sefer ben kârdayım.
Aynen. Çünkü ben ona eşek verdim. O bana rakun verdi.
Evet.
Evet, üçüncü takasımıza geçelim. Bu sefer ilk sen koyuyorsun. Aynen. Turna şu an gözü kapalı seçiyor. Turna puk koydu. E, puk koydu. Ben şimdi ne koyacağım? Ay ya, yanlışlıkla yaptım. Bu. Koydun mu?
Koydum, koydum.
Ya hayır.
Ben de
Ah hayır. Bence Turna kârda çünkü o, onunki daha tatlı. Benimki çok kötü. Üçüncü takasımızda da Turna kâr oldu. Şu an Turna iki bir. Ben o Turna iki, ben bir. Evet, Turna atıyorum. Ee, şu an kaçıncı takasımızdayız Turna?
dört. Üçüncü yapmıştık.
dört.
Dört.
Aynen dört. Ee, ilk ben koyuyorum.
Bu sefer sen koyuyorsun.
Ee, evet arkadaşlar koyuyorum. Bayağı ince. Bunu koydum. Koydun mu?
Koydum.
<gasps> Hayır. Bakımlı köpek gidiyor. Koyamadın. Koyamadın. Ya hayır, bakımlı köpek gidiyor.
İndirdim değil mi?
Of, bakımlı köpek gidiyor ya.
Of ya, gene Turna kârda oldu.
Üç bir.
Aynen. Sen at bu sefer bana.
Evet.
Hı?
Bu sefer kim başlıyor?
İlk sen koyuyorsun. Biraz daha aşağı in, tamam mı? Ya Turna, biraz güzel hayvanlar koy ya. <laughs> Ben seçiyorum. Ya yeter. Ya ben ona kaniş koydum bu sefer. Ya of ya.
Arkadaşlar dört bir.
Aynen. Turna sen çok kârdasın. O bana panda veriyor, ben ona kaniş veriyorum. Ay yeter ama. Şu an beşinci takısımızdayız. Koydun mu?
Koydum.
Şimdi bağır tavuğu gidiyor. Hadi. <gasps> Dolphy!
Ya!
Dolphy!
Ya!
Dolphy!
Ya! Güzel hayvanım gidiyor, elden gidiyor, elden gidiyor güzel hayvanım.
Dolphy! Hadi kabul et.
Hayvanım elden gidiyor.
Hadi.
Evet.
<gasps> Yes! Dolphy aldım. Binek attı. <laughs> Arkadaşlar ben kârda oldum. Çok mutluyum. Evet. <laughs> dört iki. Evet arkadaşlar. Gel takas yapıyoruz Turna, gel. Turna arkadaşlar neyse ee, ilk sen, ilk ben başlıyorum. Seçtin mi?
Seçtim.
Ya. Hadi. <gasps> Kabul et. Et, et, et.
Senin hayvanın çok güzel.
Hayır, benimki daha değerli. <laughs> Bu daha değerli senin verdiğin. Arkadaşlar Turna bana parlak dalmaçyalı verdi. Ben ona at verdim. Hatta solar at. Şu an üç dört üç gidiyoruz. Ben Turna'ya yaklaşmaya başladım. Şimdi ilk sen koyuyorsun. Ya Turna.
Hı.
Soydun mu?
Koydum.
<laughs>
Bence bu hayvan benim için güzel. Bende hiç yoktu.
Benimki daha değerli ama.
Ama benimki de.
Ama seninki daha değerli. Ya Turna beş üç oldu ya.
Beş, beş.
Kabul et. İlk sen mi koyuyorsun bu sefer? Ay yok, ben koyuyorum. Seçtin mi?
Seçtim.
Ya hayır. Ya. Hadi sıra sende.
Bas.
Hadi. Basmadın. Ya ama Turna. Of ya, yeter.
Ama ben gözüm kapalı oluyor.
Hadi onayda ya. Hep benim güzel hayvanlarım gidiyor. Hadi.
Bu sefer önce benim gözüm kapanıyor.
Aynen. Ee, şu an o yedinci takasımızda mı neyiz? Hadi Turna. Nefes alma ya. Ay pardon, yanlışlıkla dedim ya. Evet, Turna şu an bu sürü hayvan olduğu için gözü kapalı seçmeye çalışıyor. Hadi Turna seç artık. Hadi bas. Birisine bas artık. Turna hadi artık, seni bekliyor tüm. <gasps> Bu ne bu kedisi?
Değerli hayvanım gidiyor.
<laughs> Sıra bende.
Ya. Şurayı kapatayım.
Seçtin mi?
Seçtin.
<laughs>
Ya! Biz bunu zar zor binek yapmıştık ama yine de gidiyor.
Turna. Asbet Allah'ı vermiştim sana. <laughs> Çok mutluyum.
Çok üzgünüm.
E, dörte beş gidiyoruz.
Zar zor yaptım.
Ben ben bunu bir denemek istiyorum. Size göstermek için.
Altı be altı dört.
Hayır, beşe dört.
Beş.
Size göstermek için bir şuna binmek istiyorum ben. Hayvanım nerede?
Benim hayvan.
Bir dakika, sen beni orada bekle, arkadaşlara göstereyim ben bunu. Arkadaşlar bakın böyle çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi geri gidelim. Yukarı çıkıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bakalım.